Merhaba çocuklar. Nasıl? Dinlendiniz mi? Şimdi akşamüstü programıyla karşınızdayız. Ve sizi meraklandırmadan hemen akışımızdan bahsedeceğim. Öncelikle 2 yaşlardan Elif öğretmen bizlerle olacak ve akvaryum yapacakmış. Bakalım nasıl bir akvaryum oluşturacak. Arkasından Eda öğretmen portakal kabuğuyla balon patlar mı deneyi yapacakmış. Çok ilginç bir deney. Bunu daha önce hiç duymamıştım. Çok merak ediyorum ben de. Ve sonrasında ben sizlerle olacağım ve çok sevimli bir tavşan yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Merhaba çocuklar, nasılsınız? Umarım çok mutlu ve enerjiksinizdir. Bugün sizlerle güzel bir sanat etkinliği yapacağız. Bu sanat etkinliğini söylemeden önce sizlere birkaç soru sormak istiyorum. Sorularım şöyle. Evde en çok beslemeyi sevdiğiniz hayvan nedir? Kedi olduğunu biliyorum bazılarınızın ama bunları sizden duymak istiyorum. Bize bu soruların cevaplarını video çekerek atarsanız çok mutlu oluruz. İkinci sorum ise kediler, balıklar, yani bu hayvanlar nerede yaşar? Örneğin işte kediler nerede yaşar? Balıklar nerede yaşar? Köpek nerede yaşar? Gibi soruların cevaplarını sizden istiyorum. Şimdi etkinliğimizi söylüyorum. Biz bugün sizlerle bir akvaryum etkinliği yapacağız. Bakalım bu akvaryum etkinliğinde neler olacak? İlk önce malzemelerimizi gösterelim. Kartonlarımızı kesmek için bir adet makas. Siz eğer kesecekseniz küçük kilitli makaslarınızla kesmelisiniz. Ama annelerinize de kestirebilirsiniz. Bu şekilde küçük küçük balıklar, deniz yıldızı ve denizin içinde olan yosunlardan böyle yapabilirsiniz. Şimdi ben sizlere bu etkinliği güzel bir şekilde yapıp göstereceğim. Evet çocuklar, şimdi etkinliğimize geçiyoruz. İlk önce bu boylarda, tabii kendinize göre de yapabilirsiniz. Akvaryum kenarlarını kesiyorsunuz. Bir tanesinin bu şekilde olacak. Bir tanesinde içi boş olacak. Yani gözükmeleri için. Arkada sanki su varmış gibi gözükecek. İlk önce bu kestiklerimizi kenarlarından piritlerini sürüyoruz. Bolca sürüyoruz. İyice yapışması için. Dikkat ediyoruz. Kartonumuzu yırtmadan yapıştırıyoruz. Evet.
Bütün her yerine iyice emin olana kadar sürüyoruz. İnce yerleri biraz kopabiliyor. Dikkat edin. Şimdi aynı şekil olacak şekilde şöyle yapıştırıyoruz üstüne. Benim akvaryumun dışı biraz koptu ama olsun. Şu şekilde. Evet, bu şekilde yapıştırdık. Şimdi sıra geldi. Bu yosun parçasını şöyle yapıştırmaya. Şurası fazla havada duruyor. Bunu biraz yapıştırabiliriz. Minik minik sürerek bunlar çok havada kalmasınlar diye dokunarak. Evet, gördüğünüz gibi yosunumuzu da yapıştırdık. Şimdi sıra geldi balıklarımıza. Balıklarımızın arkalarına daire daire sürüyorum. Ve istediğim bir yere onu yapıştırıyorum. Bu akvaryumun içinde yapacağınız balıklar sizin hayal gücünüze kalmış. Ben deniz yıldızı da koymak istedim. İsterseniz deniz atı da koyabilirsiniz. Ahtapot da koyabilirsiniz. Sadece balık da yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben deniz yıldızını sevdiğim için deniz yıldızı da olsun istedim akvaryumumda. Şimdi deniz yıldızımı yapıştırıyorum ve etkinliğim bitmek üzere. Çok kolay. Biraz yardım alarak bu işi halledebilirsiniz. Evet, benim akvaryum bitti. Sizler de yaptığınız etkinliklerin fotoğraflarını, videolarını bizlerle paylaşırsınız. Çok seviniriz. Sizi çok seviyoruz.
Herkese merhaba. Nasılsınız bakalım? Ben çok iyiyim. Hepiniz çok iyisinizdir umarım. Bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Bu deney için pembe bir balon getirdim. Size bir soru sormak istiyorum önce. Bu elimde görmüş olduğunuz balonu hiç ellemeden patlatabilir miyim? Olmaz mı diyorsunuz? Bir düşünün bakalım. Acaba yanında böyle bir su var. Sizce buna su döktüğüm zaman patlayabilir mi?
Patlamaz mı? Bir deneyelim bakalım. Damlatıyorum. Patlamadı. Bir de yanımda böyle bir meyvenin kabukları var. Bu hangi meyvenin kabuğu sizce? Portakalın. Sizce ben bu portakalı sıkarsam, sıktığım zaman portakaldan çıkacak su balonumu patlatır mı? Deneyelim mi? Hazır mısınız? Birazcık korktum yalnız. Evet, bakalım, sıkıyorum. 1, 2, 3. Balonum patladı. Gördünüz mü? Nasıl oldu bu? Aa, bakın. Portakalımın üstünde böyle göz göz yerler var. Gördünüz mü? Bunların içindeki sıvı asitli. Bu asitli sıvıyı sıktığım zaman balonun üstüne ve balonu patlatıyor. Anlaştık mı? Eğlenmişsinizdir umarım hepiniz. Eğer ki evde denerseniz bu etkinliği bana videolarınızı atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Merhaba çocuklar. Bugün yine sizlerle yine farklı bir etkinlik yapacağız. Zıp zıp tavşan yapacağız. Bunun için malzemelerimiz beyaz bir karton, yapıştırıcı, kalem ve makasımız var. Başlayalım mı etkinliğimizi yapmaya? Sevimli bir tavşan hazırlayalım bakalım beraber. Şimdi bunun için şöyle beyaz kartonum var. Şuradan kesiyorum. Bu şekilde çevirip birleştireceğim. Birleştirmek için yapıştırıcımı açıyorum. Bu tarafına yapıştırıcımı sürüyorum. Evet. Diğer kısmını kapatıyorum üstüne. Şu fazla gelen kısımlarını kesebiliriz. <laughs> Hazır. Şimdi üst gövdesi için biraz daha ince bir rulo yapacağız. Sanırım bu yeterli olacak bize. Bunu da yine birleştiriyorum aynı şekilde. Alttaki kısmı yaptığım gibi yapıştırıcı sürüyorum. Bu şekilde birleştiriyorum. Şimdi sevimli tavşanımın gözlerini çizeceğim.
Şimdi şöyle minik yanaklar yapıyorum pembe pembe. Ve işte yüzü hazır. Sevimli oldu mu sizce? Şimdi alttaki gövdesini birleştireceğim kafasını. Bunun için yapıştırıcı sürüyorum. Evet, bu şekilde alttaki gövdesine birleştirdim başını da. Şimdi bu tavşanımızın kulakları yok değil mi çocuklar? Kulaklarını hazırlayalım. Şöyle kenara bırakıyorum. Kartonumu ikiye katlıyorum. Çünkü iki tane kulak hazırlamam gerekiyor. Tavşanların kulakları nasıl oluyor çocuklar? Uzun oluyordu değil mi? O yüzden biraz uzun bir kulak keseceğim. Evet, iki tane kulağım hazır. Şöyle içlerini pembeyle de boyayalım. Daha sevimli gözüksün. Evet, bir tanesi hazır. Şimdi diğerini boyuyorum. Evet. Bu etkinliği yaparken tavşan şarkısını da söyleyebilirsiniz ya da açabilirsiniz. Minicik bir tavşan kaçmış yuvasından, avcılar peşinde durmadan dan dan. Bir o yana, bir bu yana, zıp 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 zıp. Bir o yana, bir bu yana, zıp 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 zıp. Şimdi iki tane de sevimli ayaklar yapalım tavşanımıza. Sanırım oldu.
Onları da yine pembeyle süslüyorum. Farklı renklerde kullanabilirsiniz. Evet. Bu tavşanın bir şeyi eksik. Aa, ellerini yapmadık. Şimdi ellerini yapalım. Şöyle yine kartonu ikiye katlıyorum. Ellerini hazırlayacağım. Bunun için de. Evet. Şimdi kulaklarını yapıştırmak için bu şekilde katlıyorum. Birazını. Ah, yırtıldı. <laughs> Biraz fazla bastırdım. Bir kulak daha hazırlamam gerekecek. Çok bastırdım. Evet, bir kulak daha kesiyorum. Şöyle koyalım da kulakları eşit olsun. Evet, siz dikkat edin çocuklar. Benim gibi çok bastırmayın. Kulağını kopardım. Tekrar içerisini boyuyorum. Evet, etkinlikler yaparken her zaman etkinliklerimiz istediğimiz gibi olmayabilir. Tekrar deneyerek istediğimiz etkinliğe ulaşabiliriz. Şimdi katladım. Dikkat ediyorum bu sefer. Diğerini de katladım. Bu katladığım yerlere yapıştırıcı süreceğim. Gel bakalım sevimli tavşan. Kulakların nerede? Evet, birinci kulağını taktık. Şimdi buna da yapıştırıcı süreceğiz. Bunu da yapıştırıyorum. <laughs> Çok sevimli görünüyor değil mi? Şimdi ellerine yine kulaklarında yaptığım gibi bu şekilde katlıyorum yapıştırıcı sürmek için. Bu elini yapıştırıyorum önce. Evet.
Şimdi diğer elini yapıştıracağım. Ona da yapıştırıcı sürüyorum tekrar dikkatli bir şekilde. Evet, bunu yaparken elleriniz yapıştırıcı olabilir çocuklar. Etkinlikten sonra ama ellerimizi yıkıyoruz zaten, değil mi? Şimdi diğer elimi yapıştırıyorum. Bu şekilde bastırıp biraz bekliyorum yapışması için. Tavşanım hazır oldu. Çok güzel görünüyor. Gel bakalım sevimli tavşan. Senin ayakların nerede? Ayaklarını takıyorum. Kısma. Evet. Ya ben bu tavşanı çok sevdim. Sizce de çok güzel değil mi? Çok güzel görünüyor. Çok sevimli. Zıp zıp tavşan. Bakın. <laughs> Evet, tavşanınızı hazırlayıp bu şekilde onunla oynayabilirsiniz. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim tavşanımı. Pembiş pembiş yanakları da var. Siz de evde böyle annelerinizle birlikte tavşanlar hazırlayabilirsiniz. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Evet çocuklar, bugünkü etkinliklerimiz, videolarımız sona erdi. Umarım etkinliklerimizi çok beğenmişsinizdir. Hemen siz de annelerinizle birlikte etkinliklerimizi yapmaya başlayabilirsiniz. Bize resimlerinizi ve videolarınızı atmayı unutmayın, tamam mı? Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.